Herkese selamlar dostlar. Ee, bugün Lokman abinin tavuklara, kümese geldik. Ee, burada bir kısım ataksı var. Yumurta var mı diye şöyle bakın şurayı çekeyim dedim ama yumurta da görünmüyor. Herhalde toplamışlar. Lokman abi burada yokmuş. Hemen şöyle hızlıca süs tavuklarını çekeceğiz ama şöyle değişik ee, atakslar, New, New Brown'lar bunlar herhalde. İçinde mavi horoz var bu arada. Bunları böyle bir gösterelim. Şuradan çıkalım abla. Biz süs tavuklarını çekelim abla. Eşi de sağ olsun ablamız bize yardım ediyor. Arkadaşlar isteyen olursa bu e, Çubuk pazarındaki Lokman abinin tavukları. E, istediğinizi satabiliriz. E, bana tabii bir ışık lazım ama sen de yapabilir misin? Bir arkadaşımız da geldik. O da bizi takip ediyormuş. E, onun da tavuklarını aynen böyle daha güzel oldu abla. Arkadaşlar burada zibritler var, seramalar var. Şu arkadaki serama. Bilezikli bir tavuk. Burada güzel zibritler var. Ya bunların fiyatlarını bilmiyorum. Fiyatlar için Lokman abiye direkt ulaşabilirsiniz. Diyorum Çubuk pazarında videolarda numarası var. Videonun açıklamalarına da koyarım. Ee, Lokman abiden direkt alırsınız ya da beni ararsınız. Yani şehir dışına Lokman abi göndermiyor. Şehir dışından ulaşacaklar bana Instagram üzerinden mesaj atabilir. Ee, biz de buradan Lokman abi hala sattı mı satmadı mı sorarız. Fiyatını sorarız, söyleriz. Size göndeririz. Nasıl göndeririz bilmiyorum ama bu işler hep bana iş oluyor. Maşallah. Arkadaşlar serama horoz var. Ee, zibrit tavuklar var. Burada zibrit horoz yok. Ya da ben göremiyorum şu an. Maşallah. Çok güzeller. Orayı kapatalım. Şurada Lokman abinin kar yağdılı, porselen dedikleri. Hey maşallah. Ben bunları canlı yayında satsam ya. Neyse onu Lokman abiyle konuşayım ben. Lokman abinin hayvanları canlı yayında satalım. Kendi garantimizi vererek. Arkadaşlar çok güzel ispençler var. Mesela şu tavuğu çok sevdim ben. Beyaz sakalı var böyle döşü. Siyah bir tavuk. Tabii şu an parmaklarını falan bilmiyorum. Bakmadım. Sadece gösteriyorum size. Buradan da şu aşağı geçeyim.
Burada da ispenç ağırlıklı. İspenç, ispençimsi, ispenç kırığı diyeyim. Hani yalan söylüyor olmayalım. Güzel bir porselen horoz var. Güzel ispenç şapkalı horoz var. Sarı tavuklar da buraya koymuş. Lokman abi kendine renk yapmış vallahi burada. Stres atıyor diyorsun he? Bunlara gelip seyrediyor yenge.
Aynen.
<laughs> Ya normalde Lokman abinin şimdi orayı da gösteririm. Belki binlerce yumurta tavuğu var. Satıyor zaten. Bu işle uğraşıyor. Ama bunlar da kendine böyle ya yengeme hediye.
Bana hediye. <laughs> O saatte bıçık götürüyor. <laughs>
Arkadaşlar burada da gene çok güzel ama ya. Şu maşallah.
Maşallah.
Nazarım değmez benim ama gene de maşallah diyeyim.
Diyen desinler.
Aynen siz de deyin arkadaşlar. Birer maşallah yazın. Bunlar Blue Motlet var. Şurada Black Motlet var. Bunlar beyazı çok ama yani. O yüzden çok sevdim ben. Onu şöyle bak. Bakın beş parmak. Sakallı. Bunlara ne istiyor Lokman abi? Bunları ben alayım olmazsa ya. <laughs> İbi gülübik. Güzel bir tavuk. Yani çok güzel bir tavuk. Yani şu tavuk bence ırkının tüm özelliklerini taşıyor. Yeni kabul edilen şeye göre de sarı ayak sarı gaga olması lazım. Bir tek o yok.
Yılbaşı hediye olarak eşlerini alabilirler.
<laughs>
Hiç sinirlenmezler, sakinleştirir.
Sakinleştirir mi diyorsun? Yengem diyor ki yılbaşı hediyesi olarak eşlerinizi alabilirsiniz diyor. Çok güzel hayvanlar var maşallah. Mavicilere doğru geçelim yenge. Arkadaşlar dışarıda kar yağıyor bu arada. Onlar bir konteynerin içindeydi.
Aşkım sakın çıkmıyorsun. Sakın. Buraya çamur ama nasıl olacak?
Çamur olsun abla, çekelim.
O yanına yanaşması.
O yanına yanaşmayalım, köpek varmış.
Böyle.
Ustam istersen köpek varmış, sen hiç yanaşma. Arkadaş köpekten korkuyorum dedi.
İçine gir.
Hiç içine girmeyeyim abla, şuradan gösteririm.
İçinde vizolar falan var.
Oo.
Kıvırcıklar var.
Burada Americano var. Portakal fizan var.
Bu, bu yanına süreyim belki olmazsa.
He, olur. Kapıyı kapat abla. Arkadaşlar burada maviciler var. Kıvırcıklar var. Arukano var. Bakın şurada sarı bir Arukano var. Bunu normalde bulup satın alamazsınız. Fizan horoz var.
<laughs> Yavrum. Bilek fizanlar var. Rahibeden gelmiş altında. Biraz rahibeler var.
Kıvırcıklar var.
Kıvırcık bir tane gördüm. Ha, iki tane varmış. Tamam, bir tane de şurada kıvırcık var. Çok güzel süs tavukları var. İhtiyacı olan dediğim gibi Instagram üzerinden bana ya da direkt e, çubuk pazar videolarında Lokman abinin numarası var. Bu videonun altına da yazarım. Bakın şu arkada Sussex gibi bir şey var ama kıvırcık. Yani rengi Sussex'e benziyor.
Evet.
Light'lara benziyor diyeyim. Maşallah.
Onu çok seviyorum. on senede bir getirdiği kıvırcığı. on sene önce geldiydi bir.
<laughs> Aynen. Ya kıvırcık zahmetli bir hayvan aslında abla. Yani yağmura yaşa hiç gelmez.
Ama ben çok seviyorum onu. Permatik yapmış gibi.
<laughs> Aynen öyle. Başka süs var mıydı abla?
Maviciler.
Aynen. Fizan var, portakal çok güzel.
Bizonlar. Evet. Kuyruksuz mavici.
Araucano, Americano hepsi var.
Evet.
Şurada bir tane mesela astrolap var. Blue arkadaşlar, şu tavuk.
Evet.
Buraya böyle değişik türleri koymuş Lokman abi. Kendisi de şu an çalışıyor arkadaşlar. Şurada da küçük bir yakışıklı var.
Dastimiz var. Dastimiz o.
Dusty mi bunun adı?
Evet. Onun adı Dasti.
Bu kadar hayvanı beslemek çok zahmetli değil mi abla?
Valla zevkle yapıyorum. Seviyorum çünkü hayvanları.
Seviyorsan.
Ha. Bu da aşkım.
Şurada bir tane daha biz saklana saklana geçiyoruz.
Aşkım o çok titizdir. Çamur hiç sevmez. Ondan çıkmıyor normalde.
<laughs> Bende de var bir kangal. Çamurdan sudan çıkmıyor benimki de.
Bunlar da şeyim. Tıs tıslarım çok severim. Bunlar da çullu.
Arkadaşlar Amerikan ördek serisi seneye bundan bir üç artı bir de ben yapacağım.
Çullu gitme. Gitme anne. Hadi gitme çullu.
Ee, bu sene aldıklarımız Amerikan çıkmadı. Videoları takip eden arkadaşlar biliyor.
Gelecek sene yavrularından şey yaparız. Kazlarım falan.
Şöyle
Bu sene damızlık bunlar.
bunlar damızlık mı? Satmıyoruz mu bunları?
Bunlar damızlık, yavrusuna gelecek sene.
Arkadaşlar bunlar püsküllü yerli kaz.
Çullu.
Çullu mu diyorlar?
Ee, üniversite okudular bunlar.
Allah. Maşallah ama çok iyiler.
George. George'umuz var bak orada da. Çullu gitme.
Şöyle netleştireyim ben size. Saçaklı kazlar. Yani bunlar araziniz olmazsa biraz zorlar küçük bahçelerde ama.
Yok bir kufa suyla oynuyorlar burada şeyleriydi.
Sizin şimdi şöyle önü mera ya.
He, ha hindilerim.
Hindilerimiz de mi var?
Evet.
Hindilerimize de bakalım. <laughs> He, bunları pazar bunları pazarda çekmiştim. Arkadaşlar yeni yıldan önce yeni yıldan önce hindi almak isterseniz hepsi de kesip temizleyip veriyormuş Lokman abi, yengem.
Kesilir, temizlenir.
Ortaklaşa çalışıyorlar zaten. Bence yengem patron.
Yok.
Lokman abi patron.
Ha. O ne derse o.
Maşallah. Burada bayağı da hindimiz var.
Evet.
Hindilerin fiyatlarını pazarda söylemişti ama ben hatırlamıyorum. Kaç para diyor abla hindilere?
Kilosuna göre parası yani.
Hindileri kiloyla satıyormuş Lokman abi.
Aynen. Kilolu istiyorsa parası ona göre. Bak bu civcivlerim var, mavişlerim. Annem, öksüzlerim.
He, orayı... Burada mavici civcivler varmış. Bunların anneleri.
Bak onlar da tepeli vizonların kırması, mavici tepeli.
He. Bunlar iyi büyütüyorsunuz bu karda kışta ya.
Evet.
Maşallah. Arkadaşlar her yer kümes işte yani.
Ha, bir de mümkün olursa herkes köpek besliyorsa bağlasınlar. Tavuğumu götürdü. Kaç tane tavuğumu götürdü. Ha, hayvanı besliyorsan bakacağım. Bakmayacaksın hayvanı.
Ya karnını doyuracaksın ya da bağlayacaksın ki başka hayvana zarar vermeyecek.
Ha, bağlayacağım ben. Yani günlük bir çuval ekmek veriyorum başkasına zarar vermesin diye. Bu hayvanı seviyorsan bakacaksın çocuğun gibi.
Evet. Aynen. Bütün hayvanlar için öyle.
Ha.
Sevmiyorsan da hayvana işkence etmeyeceksin.
Çünkü bir hayvan on tane hayvanın canını yakıyor. Sen tamam hayvanları biz hepimiz seviyoruz ama öbür hayvanların da canını yakmasının alemi yok.
Aynen. Katılıyorum abla. Sonsuz katılıyorum.
Yani Peygamber Efendimiz bile demiş hani yılan öldürüyorsa o hayvanı öldürün. Bir yılan bin kişiyi sokar öldürür diye.
Evet.
Bu köpek de bin tane hayvanı parçalıyor. Herkes hem canı gidiyor hem aynı hem insanlara çocuğuna saldırıyor hem hayvanlarına saldırıyor.
Hem malı gidiyor hem zarar veriyor.
Yani köpek seviyorsan kardeşim barınak yapın. Artık yemeğinizi ekmeğinizi atın çöp atacağım.
Aynen öyle. Şu yumurta tavuklarını da gösterelim mi abla? Şöyle bir.
Yani bir hayvan bin tane hayvanın canını yakıyor.
Abla bu kapıyı nasıl açıyoruz?
Hem çocuklarımızın canını acıtıyor hem şey yapıyor.
Arkadaşlar bu arada ee, pazar videomuzun altına yorum yapan Hüseyin neydi soy isim? Kavuncu diye bir arkadaşımız vardı. Daha önce Lokman abiden tavuk almış. Ee, onunla ilgili de tekrar geldik. Hem tavuğu bir tanesi ölmüştü. Onun yerine tavuk aldık. Hem de yeni tavuklar aldık. Burada arkadaşlar Lokman abinin o pazarda sattığı atakslar. En üst sırayı çekiyorum. Şöyle üç katlı burası ama. Işık. <laughs> Aynen ışık azına müsaade ettiği için. Ben de bugün sağ olsun telefonla çekiyorum sadece. Aynen bakın tavuklar böyle. Her boy her yaşta var neredeyse maşallah.
Bundan sonra bu fiyata tavuk olmaz.
Muhtemelen Mart'tan sonra tavuk olmaz hiç piyasada.
Yok bu, bu haftadan sonra yani bu tavuklar bittikten sonra bu fiyata tavuk bulunmaz.
Arkadaşlar bunlar da yumurtada tintet. Bakın şöyle yumurtaları göstereyim. Bunlar muhtemelen daha önce biraz beslenmiş. Sonra adam çiftliğini kapatmış, oradan alınmış. Ee, bakın şöyle yumurtaları göstereyim hemen. Şuralarda güzel böyle ara ara yumurtalar var. Yumurtanın tanesi kaç para oldu abla?
Vallahi biz polisini gayri otuz diyorduk da otuz beşe diyeceğiz. Yem çıktı gayri. Yem çıktıkça yumurta da çıkıyor.
Kolisi otuz beş diyeceğiz diyor ablam. Bak.
Ha, otuz beş.
Zaten markette şu an otuz beşten ucuz koli yok.
E bu taze olduğu için götürdü sen ne yapsan?
Vallahi şu an e, yani siz hani tavuğu satıyorsunuz, yumurtayı önemsemiyorsunuz biliyorum da. Hani şu an e, gezen tavuk yapanlar şu an kırk beş liradan aşağı vermiyor.
Bu hayvan geziyor.
Minimum.
Aslında bizim yerimiz müsait olmadığı için yumurta batmasın diye kafesleri ondan koyduk.
Aynen.
Yumurta çamurlu batsın diye, yiyecekler diye temiz olsun diye kafeslere koyduk.
Anladım. Aynen. Bakın.
Biz bir de alıp satıyoruz.
Yumurtalar böyle. Aynen, siz tavuğu alıp satıyorsunuz.
Yani.
Siz yumurtayı biraz daha az önemsiyorsunuz bu işte.
Yok, yumurtaya da önemsiniyoruz. Önemsinmeyiz mi? <laughs>
Tabii canım, o da ekstrası yumurtada bu işin.
Yani.
Arkadaşlar aynı bakın her yer şöyle göstereyim ben size. <laughs> Bak burada atakslar var gene.
Ataklar tarafı.
Burada ataksların da şöyle.
Toplanan yumurtayı konuyu da gösterdim.
Aynen. Arkadaşlar bu atakslardan da dediğim gibi almak isteyen olursa biz bugün Hüseyin'le beraber geldik. Hem Hüseyin'in işi görüldü hem biz video çektik. Ee, hem ona tavuk seçtik. Ee, burada da tintetler ama şu yumurta olayı benim çok hoşuma gitti. Vallahi çok iyi ya. Yumurta olunca mutlu oluyorum ben de mesela. Bak bir tane yumurta yuvarlanmamış.
Verdiğim emeğin karşılığını almak.
Ya verdiğin emeğin karşılığından ziyade şimdi.
Yani çocuğumuzu seviyorsan altın bulmuş gibi yumurtayı alacak.
Aynen, şimdi ben hiç satma planım yok benim yumurtayla dair. Kendi çocuğumuza, eşimizin, dostumuzun çocuğuna işte on tane on beş tane haftada verebilirsek var ya, beni çok mutlu ediyor. Bir de ben mesela şöyle bir yumurta var arkadaşlar, hemen onu da konuşalım.
İnsanlar mutlu oluyor.
Ama tuz vitamini az olduğu için ondan.
Aynen, kırılmış yumurta, çatlamış. Bu hayvanın mineral eksikliğinden dolayı yumurta böyle eğri büğrü çıkmış. Bir de kırılmış. Şu an siz ne kadarını görüyorsunuz bilmiyorum ama yumurta eğri. Şurada içeride bir yumurta var. Yuvarlanmamış oradan. Normalde bunlar yuvarlanma şeyi. Heh. Ablam aldı vallahi. Ablam tabii bize göre tecrübeli arkadaşlar. Maşallah. Her yer tavuk ya. Acaba ben de mi böyle beslesem? Sadece yumurta almak için. Hayvan refahı biraz tabii burada az. Kafeste dörderli beşerli duruyorlar ama normalde de geziyorlarmış. Bugün biraz yağmur yaş var. Ee, bırakmadık diyor ablam.
Bu hayvan yerinde sağlıklı.
Aynen, bantlı bir sistemi var. Pisliklerini çekiyorlar bir tarafa. Maşallah.
Su içme yerleri orada.
Arkada nipel sulukları var arkadaşlar ortada.
Öbür pisliği de şeyli, şeyli, bantlı, bantlı.
Aynen, bantlı bir sistemi var. Arkadaşlar bu videomuzu böyle sonlandıralım. Lokman abi güzel ispençlerini, zibritlerini gördük. Ee, güzel fıs fıs ördekler var. Lokman abi birçok hayvanı da temin eder ama dediğim gibi gönderim yapmıyor.
Aynen.
Ee, gönderim için de bana ulaşacaksınız. Ben Lokman abiye ulaşacağım. Anca o şekilde olur.
Hangi cins tavuk diyorsa o cins tavuktan.
Aynen. Cins cins tavukları e, orada gördüklerinizi de almak isterseniz. Yılbaşından önce hindi almak isterseniz hindiyi canlı gönderemeyiz ama. Yani hindi canlı bir kolye kutuya sığmaz, bir de ağır.
Ve buraya gelip kestiler.
Gözünün önünde.
Aynen gözünün önünde çubukla kestirebilir diyor ablam. Ya da e, atıyorum söyleriz, keserler, kilolarlar, tartarlar. E, bir şekilde size göndeririz.
Bu canlı fiyatını şey yapıyoruz yani. Kendi bütçemizde belki.
Aynen. Aynen. E, kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Ben de şu kümesten bir çıkayım. Kendinize çok iyi bakın.